Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Rokanın faydaları nelerdir? Roka, besin değeri yüksek bir yeşil yapraklı sebzedir. İçerdiği A, C ve K vitaminleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı zamanda kemik sağlığı için önemli olan kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller açısından da zengindir. Roka, antioksidan özellikleriyle vücuttaki serbest radikallerle savaşır. İçerdiği flavonoidler ve karotenoidler sayesinde hücre hasarını önler. Bu özelliğiyle kronik hastalıklara karşı koruyucu bir etki gösterir. Sindirim sistemi için de oldukça faydalıdır. Lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda sindirim enzimlerini destekleyerek besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Roka, göz sağlığı için önemli bir besindir. İçerdiği lutein ve zeaksantin gibi bileşenler gözleri U V ışınlarına karşı korur. Ayrıca yaşa bağlı makula dejenerasyonu riskini azaltmaya yardımcı olur. Kanserle mücadelede de potansiyel faydaları bulunur. İçerdiği sülforafan gibi bileşikler kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabilir. Özellikle meme ve prostat kanseri gibi bazı kanser türlerine karşı koruyucu bir etkisi olduğu düşünülmektedir. Son olarak roka cilt sağlığı için de faydalıdır. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde cildin daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Ayrıca ciltteki iltihaplanmaları azaltmaya ve nem dengesini korumaya yardımcı olur. Teşekkürler.